Esselamu Aleyküm çok aziz ve muhterem Bağcılarlı kardeşlerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum, sevgiyle kucaklıyorum. Cenab-ı Allah'a şükürler ederek sözlerime başlayalım. Zira seçim çalışmaları esnasında büyük insan selleri halinde coştunuz. O gün size ne dedik? İnşallah inanan kardeşlerimizin gayretli çalışmalarıyla büyük zafer kazanılacaktır. Arkasından sizi ziyarete tekrar geleceğiz. Size teşekkür edeceğiz ve yeni belediye başkanımızı besmeleyi çekerek hamlelere başlatacağız demiş idik. Bugün Cenab-ı Hakk'a sonsuz şükürler ediyorum. Bu sözümüzü yerine getirmeyi nasip buyurdu. İşte imanlı, temiz, çalışkan Bağcılarlı kardeşlerimizle bir aradayız. Hepinizi alnınızdan öpüyorum. Çünkü bir Kasım seçimleri sizin zaferinizdir. Türkiye'de yirmi üç yerde iki milyona yakın memleket evladının yaşadığı yirmi üç seçim bölgesinde yapılan seçimlerde hakkı temsil eden, milli görüşü temsil eden, adil düzeni temsil eden Refah Partisi'nin en büyük parti olduğu bir Kasım günü televizyonlarla bütün dünyaya ilan edildi. Bu büyük zaferin içerisinde en büyük pay Bağcılar'dadır. Çünkü Bağcılar'da Refah Partisi siz inanan kardeşlerimizin gayretiyle oyların yüzde otuz beşini aldı.